Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates salatası hazırlayacağım. Bahar geldi, artık yaz geliyor. Yeşillikler, sebzeler artık daha bir güzel. Hemen yapmaya başlıyorum. Bu şekilde hepsini hazırlayacağım. Patatesleri küp küp doğradım, hazır. Şimdi yeşillikleri doğrayacağım. üç adet taze soğan doğrayacağım. Yeşil biberlerim var. Bunları da incecik doğrayacağım. Kırmızı biberler daha yeni yeni çıkıyor. Gerçekten çok güzeller, etli. Onları da aynı şekilde incecik doğruyorum. Taze soğan kullandım ama içerisine renk olması için ve lezzetini çok sevdiğim için de bir adet küçük kırmızı soğan ekleyeceğim. Ben kiraz domatesi kullanacağım içerisine. Taze soğanımı, yeşil ve kırmızı biberimi, kırmızı soğanımı ve domatesleri doğradım. Bunları patateslerin üzerine aktaracağım. Taze baharatlar ekleyeceğim içerisine. Naneyi incecik doğruyorum. Maydanoz, nane ve dereotunu da doğradım incecik. Onları da ekliyorum hemen kasenin içerisine. Salataya bir tane limon suyu ekleyeceğim ama kabuğunu da atmak istemiyorum. Limonun kabuğunu rendeleyeceğim. Salatanın tüm malzemelerini doğradım. Baharatlarını da ekledim. Baharat olarak kimyon, tuz, karabiber, pul biber ve toz sumak ekledim. Rendelediğim limonun suyunu sıkarak onu ekledim. Son olarak da zeytinyağını ekleyeceğim. Karıştırarak tüm lezzetlerin birbirine geçmesini sağlıyorum. Patates salatası hazır. Rengarenk, muhteşem bir görüntüsü var. Baharatların ve nanenin kokusu çok güzel geliyor. Tavsiye ederim, mutlaka deneyin. Afiyet olsun.